Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kaan Yıldırım çifti yine birlikte görüntülenmiş oldu. Mükemmel çiftimizin yine beraberlik görüntüleri ekranlara geliyor. Biliyorsunuz Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti bir zamanlar birlikteydiler ve onların mutlu mesut günleri vardı. Lakin birçok sebepler yüzünden Hanker çifti ayrıldı ve Kaan Yıldırım'la beraber Hande Erçel'in görüntüleri yayınlanmış oldu ve onların birçok sıralar beraber görüntülenmesi de insanların gözünden kaçmadı. Ben de sizler için mükemmel paylaşımları yapmaya devam ediyorum. Hande Erçel'in yeni sevgilisi Kaan Yıldırım'la beraber bulunması ve onların birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Restoranların birinde gizli kameralara yakalanmış çiftin çok samimi görüntüleri gözlerden kaçmadı. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.